Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu hafta dikkatimi çeken hisse Kron Teknoloji oldu. Teknik tarafta olumlu gördüğüm, takas tarafında da olumlu gördüğüm noktalar var. Bunları sizlerle bu hafta paylaşmak istedim. Önümüzdeki günlerde belki sizler için faydalı bir video olur. Şimdi videomuza teknik analizle başlayalım. Burada hissemize ilk bakışta gördüğümüz şey yükselen bir trend üzerinde hareket ediyor olması. Bu açıdan görüntü zaten olumlu. Şimdi burada geçmiş bir zirvemiz var. iki bin yirmi iki Aralık ayında gördüğü. Bu zirve son günlere baktığımız zaman destek olarak çalışmaya başlamış. Bunu da grafiğimize ekleyelim. Ondan sonra majör yükselenden çok fazla yukarıya doğru marj açmış. Bu nedenle bizim burada kar stopumuzu da aslında takip edebilmemiz için bir minör yükselene ihtiyacımız var. Onu da şu mor renkle gösterelim. Şimdi karşımıza böyle bir görüntü çıkıyor. Yatay destek üzerinde olması, mor yükselen yani minör yükselen üzerinde olması şu an hissenin teknik bakış açısıyla olumlu. Burada ufak bir olumsuzluğumuz var. O da şurada grafiğe ekliyor olduğum düşen trend. Şimdi ben bugün bu hisse için bir video paylaşıyorum sizinle ama bu şu demek değil, hemen burada pazartesi günü pozisyonumuzu açalım. Buradan zaten yukarıya doğru devam eder. Çünkü altında yatay destek var, bir de minör yükseleni var. Ee, bu şekilde hareket etmek yanlış olur. Neden derseniz şu anda burada çok bariz bir şekilde bir düzeltme hareketi içerisindeyiz ve kırmızı düşen trend mevcut. Ben sizlerle birazdan takas analizinde olumlu gördüğüm noktaları paylaşacağım ama bu olumlu noktaları pozisyon açmakla değerlendirirken bizim önceliğimiz bu düşenin kırılmasını beklemek. Çünkü bu düşen kırılmadığı müddetçe fiyat hareketi aşağı yönlü devam etmek isteyebilir. Bu da zarara yol açacağından hoş bir durum değil. O nedenle bu videoyu ben size aslında bir erken uyarı videosu gibi paylaşmak istedim. Bizim şu anda yapacağımız şey Tekrar ediyorum. Bu kırmızı düşeni grafiğimizin üzerinde çizmek, ya her gün buna bakmak ya da bu düşen trende alarm kurup bu düşen trend kırıldıktan sonra mümkünse yükseliş onayını da gördükten sonra takas durumuna göre de yeni bir pozisyon açmak. Hissemizin teknik analizini yaptık. Şimdi bir de takas analizi tarafında dikkatimi çeken noktaları sizinle paylaşayım. Bu hissede üç kurum dikkati çekiyor. Birincisi emeklilik fonları, ikincisi yatırım fonları, üçüncüsü de Ak Yatırım. Burada dikkat çeken noktaları size şöyle göstermek isterim. Şurada bizim geçmişte iki bin yirmi üç yılının Aralık ayı boyunca devam eden bir düşen trend mevcutmuş. Bu düşen trend kırıldıktan sonra bir yükseliş onayı gördüğümüz günden, yani ocağın başından günümüze kadar emeklilik fonlarının ve yine aynı şekilde yatırım fonlarının alım yönündeki hareketini görüyoruz. Emeklilik fonlarının neredeyse hiç satışı yok gibi. Yatırım fonları bir miktar sattıktan sonra tekrar bahsettiğim Ocak başından bugüne doğru alım yönlü harekete devam ediyorlar. Ak yatırımsa ocağın başından şurada gördüğümüz, yani Şubat'ın sonunda gördüğümüz zirveye kadar bir kar satışı gerçekleştiriyor. Ama bu zirveden sonra bir miktar bekliyor ve daha önce direnç olarak çalışan ama günümüzde destek haline gelen bu mavi yataya dokunmasıyla beraber Ak Yatırım da burada bir alıma dönüyor. Şimdi burada üç kurumunda alım yönlü hareketinin olduğunu görüyoruz. Emeklilik fonları ve yatırım fonları daha geriden gelen bir e, alış hareketine sahipler. Şimdi diyebilirsiniz ki ya burada zaten bu hisse yükseliyor. Fonlar alarak bu hisseyi yükseltmişler. Ak Yatırım'da hisse yükselirken kar satışı gerçekleştirmiş. Doğru. Burada ek olarak düşünmemiz gereken şöyle bir soru var aslında. Emeklilik fonları ve yatırım fonları alarak bu hisseyi yükseltmişler.
Fakat burada yatayın üstüne atmış olmamıza ve hissede bir miktar kar satışları gerçekleşiyor olmasına rağmen emeklilik fonları ve yatırım fonlarının hiç satışa meyilli bir hareketi yok. Bu grafikte gayet net görüyoruz. Üstüne üstlük Ak Yatırım da buradaki kar realizasyonu kısmının sonlarına doğru tekrar alım yönlü bir harekete dönmüş. Dolayısıyla burada bu üç kurumun herhalde bir beklentisi var ki bu kadar hisse yükselmesine rağmen satış tarafında bir pozisyon almamışlar. Hatta satış tarafında olan Ak Yatırım da bir miktar tekrar alıma dönmüş. Geçtiğimiz iki günde Perşembe ve Cuma günü, yani takasa girmeyen iki günde de baktığımız zaman ciddi bir satış yine burada görmüyoruz. Şimdi bunlar da takas analizi tarafında önemli noktalar. Şimdi bir de bu bahsi geçen tarihten itibaren bir takas pastasına bakalım beraber nasıl gözüküyor. Şimdi bakın, ocağın başından günümüze kadar gelen bu e, takas değişiminin pastası. Yatırım fonları ve emeklilik fonlarının ne kadar e, ciddi bir alım yaptıklarını aslında burada görüyoruz. Burada toplamda elli beş milyon lot fiili dolaşıma sahip Kron Teknoloji. Ocak ayından bugüne kadar yatırım fonları aşağı yukarı bu fiili dolaşımın yüzde sekiz kadarını takasına eklemiş. Emeklilik fonlar fiili dolaşımın yüzde dördü kadar bir e, lot adedini takasına eklemiş. Burada Ak Yatırım'ı tabii ki görmüyoruz. Çünkü dediğim gibi Ak Yatırım bu süre zarfında bir miktar satıcı olduktan sonra Mart ayı içinde tekrar alım yönlü harekete başlıyor. Bu da biraz daha görsel olarak takas analizini anlamamıza yardımcı olan takas pastasının değişimi. Şimdi sizinle tekrar teknik analiz tarafına geri dönelim. Özet yapıp bu videoyu bitirelim. Şimdi şu takas değişimlerini kapatayım. Trendleri daha rahat görelim.
Burada dediğim gibi şu anda yükselen, e, mor yükselen trendin üzerinde olması olumlu. Yatay bir desteğe tutunuyor olması yine olumlu. Fakat bir düzeltme hareketi içerisinde olduğunu bize gösteren bu kırmızı düşen trendin varlığı bizim için şu anda bir miktar sorun oluşturuyor. Burada yeni bir pozisyon açmak için ya da yakın dönemde aldıysanız maliyet düşürmek için e, kırmızı düşen trendin kırılmasını beklemek en mantıklısı. Çok önemli olduğu için bir kere daha tekrar ediyorum. Bu kırmızı düşen trend kırılmadığı sürece burada işlem açmayı lütfen düşünmeyin. Bu hisseyi takip edenler varsa bu düşen trend kırıldığında bana da en azından Twitter'dan haber verirlerse çok sevinirim. Çünkü ben de takas bozulmadığı sürece bu hisseyi değerlendirmeyi düşünebilirim. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Böyle videoların devamının gelmesi için bu önemli. Sonuçta beğenileriniz ve kanalı takip ediyor oluşunuz bana bu motivasyonu sağlıyor. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizin de böyle olumlu olduğunu düşündüğünüz hisseler varsa yorumlarda sizler de yazın. Dikkatimi çeken bir hisse olursa onu da videosunu sizlerle daha sonraki günlerde paylaşmak isterim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.